Türkiye'nin yirmi devlet araştırma üniversitesinden biri olan dokuz Eylül Üniversitemizin eğitim misyonu, teorik bilgi kadar uygulamayı da içeriyor. Sağlıkta en önemli sorunlardan biri olan kanser hastalığının sebeplerinin belirlenmesi, hastalığın önlenmesi, çağdaş yöntemlerle erken tanı sağlanması, güncel yaklaşımlarla tedavi edilmesi, araştırmalar gerçekleştirilmesi ve donanımlı bilim insanları yetiştirilmesine odaklanan dokuz Eylül Üniversitesi Onkoloji Enstitümüz, Analitik Laboratuvarı, In vitro Anjiyogenez ve Damar Fonksiyonları Laboratuvarı, In vitro Kanser Modelleri Laboratuvarı, Lab on a Chip Laboratuvarı, Moleküler Onkoloji Laboratuvarı ve Nanotüp Laboratuvarı ile öncü nitelikteki çalışmalarını sürdürüyor. Üniversitemiz bünyesindeki tüm laboratuvarları tek çatı altında bir araya getirdiğimiz DEÜ Laboratuvar Yönetim Sistemi'ne delab nokta deu nokta edu nokta tr internet adresi üzerinden ulaşabilirsiniz.